Allah'ın süngüleri Reis Paşa, Atilla İlhan. 1920 yılında Anadolu'ya geçen Reis Paşa ile milletvekilleri Ankara'da toplanmaktadırlar. Yurdun dört bir yanında direnişin ateşi alevlenmiştir. Ancak kışkırtma ve ayaklanmaların da ardı arkası kesilmemektedir. Reis Paşa bir yandan savaşı yönetirken bir yandan da tasarladığı geleceğin tohumlarını atmaktadır. Allah'ın süngüleri bu direnişin öyküsünü ve onun kahramanlarını anlatmaktadır. Mustafa Kemal, İsmet İnönü, Halide Edip, Yunus Nadi, Makbule Hanım, Zübeyda Hanım, Fikriye Hanım, Tevzi Çakmak, Mustafa Süpi, Şerkez Etem, Kazım Karabekir gibi tarihi kişiler romanda karakter olarak hayat bulmaktadır. Romanda İstanbul güvenliği konaklarından geçenler ve tıklım tıklım direnişçi dolu trenler ile meclise giden tozlu yollar anlatılmaktadır. Kurtuluş Savaşı'nın en şiddetli günlerini Reis Paşa ile birlikte Ankara'ya anlatan romanda İstanbul işgali oldukça dramatik sahnelerle betimlenmiştir. Kitabın son bölümünde ise birinci inen muharebesi ve Çerkez Atem anlatılır.